Bugün 9 Ocak Cumartesi. Mustafa Berat bize kendi tasarlayıp yaptığı maket evi anlatacak. Buyur Mustafa Berat.
Öncelikle köpüğü keserek minik minik tuğlalar yaptım.
Yani bu maket evi köpükten mi yaptın?
Evet.
Evet.
Tuğlaları silikonla birbirine yapıştırdım. Altına da bir taban yaptım köpükten.
Evet.
Ondan sonra üstüne bir şey yaptım. Çatı.
Evet.
Çatının üstüne bir kesik yaptım.
Evet.
Bir tane de küçük merdiven yaptım.
Evet.
Merdivenin altlarına silikon sürdüm.
Evet.
Kesikten merdiveni koydum.
Evet.
Çatıya tuğlalarla bir tane daha ev yaptım.
Evet.
Bir çatı daha yaptım. Oldu.
İki katlı bir ev yapmış oldun.
Evet. Ondan sonra da şöyle
Evet.
kenarlara boya attım kahverengi.
Evet.
Çatıyı da sarıya boyadım ve tamam oldu.
Çatıyı neyle boyadın? Hangi ne
Akrilik boyayla.
kenarlarda mı akrilik boya kullandın?
Evet.
Çok güzel. Peki içindeki merdiveni bize gösterebilir misin? Biraz yakından kameraya gösterebilir misin? İçindeki merdiveni göremedik. Çift katlı bir ev yapmışsın. Evet, içinden de ikinci kata çıkılıyor değil mi merdivenden yukarı?
Evet.
Harika olmuş. Çok beğendik. Teşekkür ediyoruz Mustafa Berat.